Merhabalar dostlar, arkadaşlar Finnet iki bin Plus'ın on altı Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde hazırladığı rapora göre arkadaşlar döviz pozisyonu beş milyar T L üzeri net döviz fazlası olan şirketler iki bin yirmi beşe üç şeklinde, yani iki bin yirmi beşe üç e, bilançosuna göre açıklanmış arkadaşlar. Şimdi buradan hemen şu notu da düşelim, en azından kendileri paylaşmış. Yabancı para pozisyonu döviz cinsinden varlıklar ile yükümlülükler arasındaki farkı ifade eder. Yani örnek veriyorum on milyar T L'niz, on milyar dolarınız var, kafadan atıyorum. üç milyar T L'de borcunuz var. Aradaki yedi milyar T L sizin yabancı para pozisyonunuz olarak karşımıza çıkıyor. Döviz fazlası demişler. Varlıklar yükümlülüklerden fazlaysa kur artışından fayda sağlanabilir. Yani olumlu olma ihtimali, yani diyor ki ola ki bir devalüasyon olursa diyor arkadaşlar, buradan tabii ki döviz olanlar daha büyük kar alacaktır gibi şirketler açısından söylüyor. Neyse hemen bakalım. Şimdi buradaki rakamlar arkadaşlar milyon Türk lirası olarak döviz, dolar veya euro olarak değil de eşdeğer olarak T L olarak karşılığını söylüyor. Garanti Bankası'nın otuz sekiz milyar T L'lik bir döviz var arkadaşlar. Daha sonra yabancı para pozisyonu var. Enka'nın yirmi bir milyar T L, Akfiş'in yirmi milyar T L, Halkbank'ın on dokuz milyar T L ki Akfiş arkadaşlar biliyorsunuz yeni halka arzlardan bir tanesi. Binho on sekiz milyar T L, Sahol on beş milyar T L, Dohol on üç milyar, Yapı Kredisi on üç milyar, Aselsan on üç milyar, Vakıfbank on üç milyar, Torunlar Gayrimenkul on bir milyar, Enerjisa on milyar, Toaso dokuz milyar, G S D H sekiz milyar, Ereğli'ye baktığımız zaman yedi milyar, Aksen altı milyar, TurSG altı milyar, Q N B T R altı milyar, Koç Holding beş buçuk milyar, Bigen de beş buçuk milyar T L arkadaşlar döviz pozisyonu, yabancı para pozisyonu var gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.